Merhabalar, bugün sizlere e, gübre sanayinin tarihini aktarmak istiyorum. Kullanacağım kaynak e, McVicker tarafından bin dokuz yüz altmış iki yılında ikinci e, basımı yapılan Using Commercial Fertilizer kitabı. Bu kitap bin dokuz yüz elli iki yılında ilk basımı yapılıyor. Kitabın e, ön kısımlarında e, bir söz var, onu e, sizinle paylaşmak istiyorum. Furman Berr e, şunu söylüyor, diyor ki dünya tarihinde insanlara daha fazla gıda sağlamak için e, yapılmış en önemli ilerlemelerden birisini gübre sanayi sunmuştur demekte. E, bin sekiz yüz yirmilerde kemik ve guano ile başlayan yolculuktan günümüze tarım için hayati besin maddelerinin tedarikini elinde tutan küresel şirketlere kadar gübre e, sanayi tarihi bilimin, yeniliğin ve gücün hikayesidir aslında. bin sekiz yüz yirmi dört yılını gösterdiği zaman iki varil Peru guanosu Baltimore'a ulaşır. bin sekiz yüz yirmi beş yılında Amerika'da ilk kez öğütülmüş kemik gübre olarak kullanıldı. bin sekiz yüz otuz iki yılına gelindiğinde ise ticari guano ithalatı hız kazanmış ve Amerikan tarımı için büyük bir ivme yaratmıştı. bin sekiz yüz kırk yılında Alman kimyager Justus von Liebig potas tuzlarının önemini kanıtladı. İngiltere'de ise Sir John Lewis ise Rothamsted'daki deneylere başladı. Bugün hala dünyanın en eski tarımsal araştırma istasyonunu oluşturur. bin sekiz yüz kırk iki yılında Lewis ilk süperfosfat gübrenin patentini alır ve modern kimyasal gübre endüstrisinin temelleri atılır. bin sekiz yüzlü yılların sonlarından bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar gübre üretimi hızla yayıldı. Fosfat yatakları Güney Carolina, Florida, Tennessee ve Batı Amerika'da keşfedildi. yirminci yüzyılın başında ise sentetik amonyak ve nitrat gübreler kimyasal üretime geçti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tarım kökten değişti. Yeşil Devrim ile birlikte mısır, buğday ve pirincin yüksek verimli çeşitleri geliştirildi. Bu bitkiler azotu daha verimli kullanıyordu. Yeni gübrelerle birleşince dünya tarımsal üretimi görülmemiş düzeylere ulaştı. yirminci yüzyılın sonlarına gelindiğinde gübre üretimi birkaç büyük şirketin kontrolüne geçti.
I C I Agrochemicals ve Fisons gibi öncü şirketler Yara International ve AstraZeneca gibi küresel oyunculara katıldı. Rekabet kızıştı. Tekel suçlamaları gündeme geldi ve birleşmeler sektörü yeniden şekillendirdi. Günümüzde en büyük aktörlerden biri bir dönem dünyanın en zengin insanlarından Dimitri Rybolovlev'in çoğunluk hissesine sahip olduğu Rus gübre devi Uralkali'dir. Guano yüklü gemilerden küresel borsalara uzanan bir yolculukta gübre hem mahsulleri hem de ekonomileri büyütmüştür. Ancak sera gazı emisyonları, toprak sağlığı ve sürdürülebilirlik konuları gündemdeyken gübrenin bir sonraki çağı yeşil devrim kadar köklü olabilir. Gübre tarihi modern tarımın tarihidir. Dünyayı besleyen ama aynı zamanda geleceği şekillendiren bir endüstridir.